Sahip olduğu güzelliklerle ünlü, tüm dünyanın duyduğu turizm şehri Antalya'dayız. Antalya'da da Kapalı Yol Caddesi'ndeyiz. Çünkü kuyumcu esnaflarımız ağırlıklı olarak bu caddede. Şimdi birer birer kuyumcu esnaflarımızı gezeceğiz. Onlara mikrofon uzatacağız.
Süleyman Koç.
Ben Ali Efe.
İsmim Varol, soy ismim Aslarcıoğlu.
Ramazan Göksoy.
Tabii Deniz Sima ben.
Adem Berber. Hamdi Kaptanlar.
İsmim Muhittin Bozkurt.
Süleyman Koç.
Kaç yıldır kuyumculuk yapıyorsunuz?
E, otuz altı yıldan beri.
otuz altı yıldır bu çarşının içinde misiniz?
Hayır, e, yirmi altı yıldan beri bu çarşının içindeyim.
Ee, peki Antalya'da özellikle e, nasıl oluyor işler? Kışın mı daha çok iş oluyor, yazın mı daha çok iş oluyor?
Genelde Antalya'da kışın işlerimiz durgundur. Turizme bağlı olduğu için Antalya merkezi. E, yazın daha çok işlerimiz daha güzel oluyor. Turistik olduğu için otellerimiz dolu oluyor. Esnaflarımız ona ekmek parası çıkarmaya çalışıyorlar.
Peki daha çok nasıl, neler tercih ediliyor? Daha çok neler satılır Antalya'da?
Şimdi Antalya genelde turistlere yönelik ve yerliye yönelik. Biz genelde yerliye yönelik çalışıyoruz. E, yerliye yönelik normal yirmi iki ayar bileziklerimiz olur. Antalya burması olur, Antalya özgü olarak. E, turizm, turizm olarak da normal on dörde takılar şey yapılır, satılır.
Turistler daha çok on dört ayar mı istiyorlar?
Genelde on dört ayar.
Daha çok pırlantalı ürünler mi?
E, pırlantalı ürünler de olur. Genelde zincirdir, küpedir, kolyedir. Hoşlarına giden güzel malları almaya çalışıyor turistler.
Ee, daha çok hangi ülke, farklı ülkelerden müşterileriniz oluyor?
Ee, şimdi dünyanın her yerinden gelen var yani. Çünkü turizm merkezi Antalya olduğu için güzel memleketimiz, Türkiye'nin en güzel gözde yeri Antalya. Konyaaltı'nda olsun, Lara'sında olsun, yani her yeri turistlerimiz geziyor. Almanya, yani saymakla bitmez yani. Her yerden gelen var yani. Yeter ki gelsinler, alışveriş yapsınlar, bizleri sevindirsinler. Yani ben ülke seçmiyorum.
Hı hı. Ee, peki düğünlerde daha çok burada neler takılır düğün takısı olarak?
Düğünlerde normal yirmi iki ayar bilezikler takılır. on dört takılar vardır, setler. Genelde Antalya özgü olarak yine dediğim gibi Antalya burması vardır. Üçlü burmamız, ikili burmamız, e, düz bilezik. Yani bilezik modeller değişiktir.
Hı hı.
Genelde bilezik olarak takarlar.
Peki bu pandemi işlerinizi nasıl etkiledi ve etkisi bitti mi pandeminin?
Maalesef pandemi etkisi daha henüz bitmedi. İşlerimiz çok durgun. Maalesef bu sene e, turizm, yani Allah bereket versin bir şeyler oldu ama yani Allah yardımcısı olsun kira verenlere. Yani bu sene hiç iyi geçmedi sezonumuz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben Ali Efe, Antalya Kuyumcular Çarşısı'nda Efe Gold'un sahibiyim.
E, efendim nasıl gidiyor işleriniz? E, bu pandemi nasıl etkiledi Antalya'da işleri?
Valla e, turizm olmasa burada iş çok zor.
Hı hı.
Antalya'da açıkçası şu an işler gerçekten durgun.
E, peki özellikle herhalde e, kışın daha mı durgun oluyor? Yazın daha mı hareketli oluyor?
Kışın da kışın daha durgun, yazın daha hareketli olur tabii turizmin de olmasıyla beraber. Pandemi olmasa daha iyi olur da işte pandemi maalesef bütün insanların belini büküyor esnafın.
E, peki özellikle Antalya'da daha çok hangi takılar tercih ediliyor? Daha çok ne satıyorsunuz?
Antalya'da daha çok ne e, mesela düğün sezonunda genelde set, yani şu anda en çok çeyrek alış satışıyla ilgileniyoruz şu kış döneminde. Yazın dediğin gibi hani düğün sezonunda bileziği de oluyor, çeyreği cumhuriyeti de oluyor, seti de oluyor. Ama kışın maalesef durgun oluyor.
Peki özellikle turistler hangi ürünleri tercih ediyor?
Turistler daha çok fantezi ürünler tercih ediyor. Mesela on dört ayar kolye, bileklik, yani pırlanta, ağırlık yani oluyor.
E, hangi ülkeden daha çok müşteriler geliyor? Yani farklı ülkelerden geliyor ama hangi ülkeler ağırlıklı olarak altını, Türk altınını seviyor?
Vallahi bu genelde ya bu sene mesela gurbetçi çoktu. Kendi gurbetçilerimiz çoktu. Mesela onların sayesinde güzel iş yaptık. Ama şöyle mesela Romanya müşterisi var burada. Geçenlerde bir Roma mesela İsveç, e, Rus zaten en çok Rus oluyor. Yani Alman, yani turist böyle hani şu çok bu az diyemeyiz. Yani zaten çarşıya giren turist sayısı çok az olduğu için o yani belli standarttaki müşteriler giriyor.
Hı hı. Ruslar daha çok hangi altınları, takıları seviyorlar?
Vallahi onlar daha çok yani renkli Sultanahmet veya fantezi ürünleri daha çok seviyorlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim ben.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İsmim Varol, soy ismim Aslarcıoğlu.
Varol Bey, kaç yıldır kuyumcusunuz?
Ee, doksan birde başladım ticari faaliyetime. Aşağı yukarı otuz yıllık bir kuyumcuyum.
E, peki nasıl Antalya'da işler? Özellikle kış dönemi biraz daha durgun mu oluyor? Pandemi sizi nasıl etkiledi?
Evet, şimdi zaten bizim e, Ekim'in on beşinden sonra işler yavaşlar. Şubat'ın on beşinden sonra da artarak devam eder. Şu anda biz ölü zamandayız mevsimsel olarak.
Pandemi derseniz pandemi iki yıldır e, tabii e, kapanan süreçler oldu. Olumsuz etkilediği anlar olsa da yani yatırımcı müşterimiz kapalı günün ardından geldiğini alışverişini yaptı. İhtiyacı olan, işte düğün yapacak olan, evliliğini tamamlayacak olan müşterimiz tekrar açık günlerde geldi. Aslında hani e, işimizi bir şekilde yaptık diyelim yani açık olduğumuz zamanlarda, dönemlerde.
E daha çok yazın mı hareketli oluyor Antalya turizm olduğundan dolayı, kışın da hareket oluyor mu?
Bizim en iyi dönemimiz e, okulların kapalı olduğu dönem Antalya'da. Yani yerli turistin de geldiği, Almancının geldiği. E, zaten e, yabancı turist de geliyor ama biliyorsunuz yani yerli esnafı o kadar kuyumcu esnafı açısından çok etkilemiyor. Daha çok bize Almancı, işte yerli turist daha çok e, faydalı oluyor ticari anlamda.
Peki düğünlerde daha çok hangi takıları satarsınız? Antalya düğünlerinde ne tür takılar tercih edilir?
E, geleneksel Antalya düğünlerinde e, genelde bilezikler alınır yirmi iki ayar e, geline. Onun haricinde Antalya burmamız var. Antalya burması alınır. Antalya'ya özel lübbe dediğimiz kolye var. Ucuna e, beşli takılır. O alınabilir. E, onun haricinde biliyorsunuz genel olarak settür, e, set takım gibi. E, diğer işte geline e, alınan altın ürünlerden de diğer illerde olanlar da burada da satılır.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Serdar Şalvarlı.
Kaç yıldır kuyumcusunuz?
yirmi senedir kuyumcuyum.
yirmi senedir.
Evet.
E, burası herhalde Antalya'nın en işlek caddesi.
En işlek caddesi. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Peki nasıl e, özellikle Antalya'da e, düğün sezonlarında daha çok hangi takılar tercih edilir? Daha çok Antalyalılar hangi takıları alır?
Daha çok bileziği tercih ediyorlar. Ee, takı olarak da seti tercih ediyorlar. Düğünlerde set ve bilezik üzerine devam ediyorlar.
Peki yaz dönemi mi daha çok işler olur, kış dönemi mi daha çok iş olur?
Yaz dönemi tabii ki de. Düğün sezonu yaz dönemi oluyor. Daha çok işler yaz döneminde.
Turizmin nasıl etkisi? E, turistler de gelip alışveriş yapıyor mu?
Ga- gayet güzel. Yurt dışından çok turistimiz geliyor. Gayet de iyiyiz.
Hangi ülkelerden daha çok misafir ağırlıyor?
Yani Almanya daha çok ağırlıklı. Ee, gurbetçilerimiz çok fazla. Her ülkeden geliyor.
Peki onların tercihi daha çok hangi takılar oluyor?
Onlar e, biraz daha süslü ürünleri daha çok seviyor, seviyorlar. Yani düğün için değil, daha çok günlük yaşantısına takmak için takılar alıyorlar.
Peki son olarak pandemi nasıl etkiledi sizi? Bu pandemiden sonra işler nasıl etkilendi? Yeni yeni yavaş yavaş bir açılma söz konusu mu?
Tabii ki de yani işlerimizi tabii bütün esnafları nasıl etkilediyse bizimkini de etkiledi. Ama e, hamdolsun iyiyiz yani çok şükür. E, tabii kuyumculuk da bir de e, tarihçesi eş dosta dayalı olduğu için e, pandemi bizi çok fazla etkilemedi diyebiliriz.
Ramazan Göksoy.
Ramazan Bey, kaç yıldır kuyumcusunuz?
Yaklaşık otuz yıldır bu mesleği yapıyorum.
otuz yıldır bu caddede misiniz?
Evet, kapalı yoldayım. Antalya kapalı yoldayım.
Burası Antalya'nın herhalde en işlek caddesi galiba.
Evet, merkezi <laughs> İstanbul'un Tahtakale'si nasılsa Antalya'nın da e, kapalı yolu en iyisi yani şu anda.
E, peki nasıldır Antalya'da özellikle işler? E, yaz dönemi daha hareketli oluyor galiba, turizm şehri.
E, Antalya e, turizmin göz bebeği. E, turizmin de tabii göz bebeği. Şöyle diyelim, e, yaklaşık on beş yirmi milyon turist geliyor ülkemize. E, lokomotifi diyebiliriz Antalya.
Hı hı. Peki özellikle Antalya'da daha çok hangi takılar tercih edilir? Hangi takılar daha çok satılır?
Antalya'da e, daha çok hediyeleşme olduğu için e, e, şöyle diyelim, Antalya'ya özgü Antalya burması var. E, lübbesi var. Tam altın, çeyrek altın bunlar var yani. Daha çok bunlar gidiyor. Ama tabii düğünlerde de e, bilezik grubu ve set grubu gidiyor.
Hı hı. Peki turistler daha çok hangi takıları tercih ediyor? Turist müşteriniz de çok oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Onlar daha çok e, şu şekilde kolyelerden falan alıyorlar. E, küpe hediyeleşme olarak küpe alıyorlar.
Hı hı. E, peki özellikle bu pandemi süreci sizi nasıl etkiledi? İşlerinizi nasıl etkiledi?
Açıkça söyleyeyim, kuyum sektörünü çok etkilemedi. Bankalardan sonra yani bu işin lokomotifi e, kuyumcular diyebiliriz. Çünkü tedarikçi olarak biz her zaman vatandaşın yanında olduk. E, altın tedariki hiçbir zaman bitmez yani. Bitilecek bir sektör değil yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Çok miyiz?
Tabii Deniz Sima ben. Antalya Kuyumcu'da çalışıyoruz. Çarşımız kapalı yolda.
Kaç yıldır kuyumculukta çalışıyorsun, sektörde çalışıyorsun?
Bir yirmi yıldır Çıraklı'da sayarsak ana meslek olarak yirmi yıldır bu mesleğin içindeyiz.
E, peki özellikle tabii e, bulunduğunuz cadde herhalde Antalya'nın en hareketli caddesi mi?
Kalbi, kalbi, noktası e, turizmin hani zaten başkent Antalya. E, bölge olarak da e, tam da başkent olarak yerdeyiz, noktasındayız yani. Hem yerliye hem turiste hem gurbetçi gelen e, müşterilerimize yani Antalya'nın en kalbi işlek yeri caddesi.
Peki özellikle e, kış dönemi nasıl geçiyor Antalya'da? Yazın daha hareketli herhalde Antalya.
Valla hava şartlarını sorarsak kışın Antalya güzel. Ama iş tabii sorarsak e, düğünler yok. E, velhasıl turist biraz sayısı az. E, gurbetçiler genelde hep yazı tercih ediyor. E, yazın daha çok hareketli bizim burası. Daha çok kalabalık, daha çok işlek. E, müşteri potansiyeli daha kaliteli oluyor yazın. Yani kendi e, buradaki Antalya'daki hemşehrilerimizle bir şeyleri az çok yapıyoruz ama tabii yaza nazaran çok bir hareketli geçmiyor işimiz. Zaten altının da bir durumu dengesizliği olduğu için e, şu an durduk. Yani herkes çeyrek, yarım gram soruyor. Doğal olarak insanlar gelirini giderini hesabını yaparak bu daha çok bu ürünlere yöneldi. Ama yazın tabii e, genelde fantezi ürünler gidiyor. E, pırlanta olsun vesaire, düğünler başlıyor. E,
Düğünlerde Antalya'nın olmazsa olmazı nedir mesela? Gelinler ne ister Antalya'da düğün için?
valla bizim için bir Antalya burması istenir.
Onu bir ana maddesidir yani Antalya'nın kendi bölgesi için o bilezik Antalya burması özeldir. E, genelde de tabii e, Trabzon seti gider düğünlerimizde. Burada halat zincir gider mesela, Osmanlı turası bunlar gider. Ama tabii turistler genelde böyle daha çok fantezi ürün, değişik. E, gurbetçiler de öyle çok ürünleri tercih ediyorlar zaten. E, malum oradaki kazançlar, yurt dışındaki kazançlar bizim buradaki insanımızın kazancına göre farklı. E, daha çok rahat rahat onlar alışverişini yapabiliyor. E, biz de onları oradan geliyorlar diye çok şey abartmıyoruz rakamlarımız. Yani sırf oradan dışarıdan, yani kendi insanımız da gelse aynı rakamı sunuyoruz. Yani müşteri bizim için aynı, o değişmiyor. E, fiyatlarda bir değişiklik yapmıyoruz yani dışarıdan gelinmiş turisttir, gurbetçidir. Yani öyle onları oynamıyoruz biz. Yerli de gelse aynı, değişen bir şey yok. Samimiyetlik, güvenlik her zaman daima iş olsun. Biz onu isteriz yani. Yani herkes de böyle olursa korkmaz yani insanlar buraya geldiğinde.
Hı hı.
Daha rahat, daha güvenilir alışveriş yaparlar.
Peki pandemi sizi nasıl etkiledi? Pandeminin etkileri yavaş yavaş kırılıyor mu?
Valla pandemi aslında yavaştan e, yani hastalık olarak belki kırılmıyor ama e, iş olarak yani kapanmalara göre iyiyiz. Yani varsayalım ki kapandık, daha kötüydük ama şu an bir kapanma yok açıkçası. Kuyum camiaları hiç kapanmadı pandemide, bu bir gerçek. E, ama tabii iş potansiyeli düşüktü. E, şu anda düşük baktığımız zaman ama neyden dolayı? Altının çok yükselmesinden dolayı bir düşüklük oldu bu. Pandemiyle bunun bir bağlantısı çok olamaz hastalığın. Alışveriş çünkü ihtiyacı olan mecbur alacak, çıkar dışarı ama e, önceki etkilemesine göre şu an normal, iyiyiz. Yani kapanma yok en azından. İnsanlar çıkabiliyor. O, onlar gelirse alışverişimiz tabii oluyor yani.
Hı hı.
Kapanmadığı sürece bence herkes işini yapar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Hayırlı olsun.
Adem Barbar.
E, Adem Bey, kaç yıldır kuyumculuk sektöründesiniz?
doksan sekizden bu yana kuyumcuyum.
E, şimdi an herhalde Antalya'nın kalbi denecek bir noktadasınız.
Merkezindeyiz, evet. Antalya'nın kalbindeyiz. Ee, ama şimdi şöyle bir şey oldu. Artık hani merkezden uzak e, diğer e, semtlerde de kuyumcular oldu. Eski şeyini biraz biraz kaybetmeye başladı.
Hı hı. Peki nasıldır işleriniz? Kış dönemi biraz daha mı durgun?
Kış işleri tabii. Kışın biraz daha işler durgun oluyor. Ee, genelde merkez olduğu için turist ağırlıklı burası. Ee, turist çekildiği zaman bizim işlerde biraz ister istemez aksama oluyor yani.
Hı hı. Peki daha çok Antalya'da hangi takılar tercih edilir? Özellikle Antalyalılar e, ne tür takıları, bilezik mi isterler yoksa daha çok yatırımlık mı altın alırlar?
Genelde evet, yatırımlık olarak bilezik ve yani değer kaybetmeyecek ürünleri tercih ediyorlar. İşçiliksiz ürün diye diyelim. Ee, önceden hani her iki kolu dolduracak şekilde bilezik falan alıyorlardı. Antalya burması var, belki duymuşsunuzdur. Özel işte Antalya şey ucunda reşat altınıyla beraber. Ee, çok artık eskisi kadar şey olmadı. Ee, artık fiyatlar yükselince insanlar ister istemez artık kuyumculara sadece bakmaya başladılar.
Fiyatlar yükselince.
Pek almaya gelen oran düştü yani.
Hı hı.
E peki özellikle düğünlerde özellikle istenen bir takı var mıdır? Yani şu olmazsa gelin mesela ben illa şunu isterim dediği bir takı var mı?
Ya öyle.
Antalya burması mıdır?
Ya bilezik olarak, takı olarak evet genelde Antalya burması e, ve işçiliksiz olan işte ürünler, bilezikler. Ama onun haricinde işte kolye olarak da e, şu sıra tuğralı olan ürünler biraz revaçta zinciriyle beraber. E, setler çok eskisi kadar artık şey olmuyor. Yani gramları biraz yüksek olduğu için, maliyeti de yüksek olduğu için. E, genelde işte biz e, burada turistlere daha çok işte bizim özel e, ürünlerimiz var.
Onlar daha çok turistler hangi tür ürünleri seçiyorlar?
Pardon.
Ee, daha çok böyle pırlantalı ürünler mi?
Pırlantalı olan böyle gümüş yirmi dört ayar e, ve şeyden e, tasarım bir ürünümüz var. Genelde onu tercih ediyorlar. Türkiye'de zaten bu ürünü e, birkaç mağaza satıyor. Onun için hani biz diğerlerinden farklıyız. Farklı ürün bulundurursan e, şey oluyorsun.
Hı hı.
İstenilen bir kuyumcu oluyorsun yani.
Daha çok hangi ülkelerden turistler var? Geliyor müşterileriniz?
Genelde Avrupa, hani Almanya diyelim. Almanya ağırlıklı. Ee, Rusya birkaç sezondur eksik. Çok fazla burada şey yok. Yani e, fazla değil. E, son zamanlarda da şey e, Macar olsun, Hırvat olsun, e, işte İngilizler yavaş yavaş gözükmeye başladı. Artık yani yeni sezon inşallah iyi olur, kaliteli olur. İşlerimiz güzel olur herkes için.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hamdi Kaptanlar, Şükran Kuyumculuk.
Ee, Hamdi Bey kaç yıldır sektördesiniz? Kuyumculuk sektöründesiniz?
yirmi yıl.
yirmi yıldır sektördesiniz. Ee, peki özellikle Antalya'da daha çok hangi takılar tercih edilir? Antalyalılar daha çok hangi takıları tercih ederler?
Antalya'da şu an yatırım amaçlı bilezik, çeyrek altın, cumhuriyet altını, bu tür şeyler satıyoruz.
Hı hı.
Altın pahalı olduğu için takı olarak kimse kullanmıyor peki şu an.
Daha çok yatırım amaçlı alınıyor.
Evet, evet, evet.
Peki düğünlerde mesela Antalya'da gelinlerin istediği olmazsa olmaz bir takı var mıdır?
Valla olmazsa olmaz Antalya burmamız var ama ona da bütçe yetmiyor.
Ne kadar oluyor genellikle fiyatlar Antalya Burma'da?
Şu an ne kadar oluyor? elli gramlık bir Antalya burması altmış bin lira civarında yani.
Ee, o zaman herhalde biraz şey etkiledi galiba değil mi? Bu e, fiyatların yükselmesi, altın fiyatlarının yükselmesi işleri biraz etkiledi galiba.
Tabii ki muhakkak etkiledi.
Ee, efendim peki turistler nasıl? Turizm sezonunda nasıl? Yazın mı daha hareketli olur Antalya?
Tabii yaz döneminde daha hareketli olur. Şu an
Onlar daha çok neler tercih ediyorlar takı olarak?
onlar daha çok on dört ayar, yüzük, küpe, o tür şeyler.
Hı hı.
Takı amaçlı.
Hangi ülkeden daha çok gelir turistler? Yani daha çok hangi ülke seviyor bizim takılarımızı?
Valla Ruslar, sever. Almanlar, genelde Rus ve Alman.
Pandeminin etkisi yavaş yavaş geçiyor mu yoksa hala sektörü etkilemeye devam ediyor mu?
Vallahi şu an için pandeminin etkisine bir şey diyemeyeceğiz. Çünkü altın yüksek. Altının yüksekliği engelliyor.
Hı hı. Fiyatlar yüksek olduğu için işler düşüyor.
Tabii. Fiyat, tabii, tabii, muhakkak.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
İsmim Muhittin Bozkurt.
E, Muhittin Bey, kaç yıldır sektördesiniz?
Aşağı yukarı yirmi yılı geçkin bir bu sektörde çalışıyoruz.
Antalya'nın kalbi denecek bir noktadasınız herhalde.
Evet, Antalya'nın tam işlek ve merkezi yerindeyiz. Ee,
Nasıldır işleriniz? Kışın daha mı durgun oluyor Antalya? Yazın mı daha hareketli olur?
e tabi hayli olarak kışın biraz daha e, sezon durgun geçiyor. Ee, yağmurdan, işte havanın sertliğinden, soğukluğundan bir sıkıntı yaşıyoruz tabii.
E, peki daha çok Antalya'da e, hangi takılar tercih edilir? Düğünlerde özellikle istenen bir takı var mıdır? Gençler daha çok hangi takılara yöneliyor son dönemde?
Şimdi e, düğünler tabii eskisi gibi değil. Eskisi eski düğünlerimiz artık şimdi beklemek e, biraz şey olur. Tabii durumun şartları. İnsanlar artık daha çok çeyrek e, ve bileklik, e, ince kolye tarzı takılar almaya tercih ediyor. Daha eskiden daha büyük, daha güzel, e, daha pahalı ürünler alınıyordu düğünlerde ama şimdi daha ufak ve ince ürünler tercih ediliyor.
E, peki e, özellikle turistler daha çok hangi ürünleri tercih ediyorlar? Turistler alışveriş yapıyorlar mı Antalya'da kuyumcularımızda?
Şimdi turistler e, tabii ki kendi e, paraları bizim ülkemizde biraz daha değerli olduğu için daha pahalı ürünleri tercih ediyorlar. Özellikle pırlantalı ürünlere çok yoğun bir talep var. E, memnunuz. Yani turizm sezonu iyi gittikçe biz de e, şirketimiz olarak memnunuz bu işlerden.
Peki pandeminin etkisi yavaş yavaş geçmeye başladı mı?
E, var, etkisi var, halen daha devam ediyor. E, fakat alıştık diyelim yani bu sisteme alıştık. Ee, insanlar daha kontrollü, daha dikkatli ee, ama maalesef e, alışverişte olacak, işte olacak, insanlar da dışarı çıkacak, gezecek.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Çok sağ olun. Çok